Bismillahirrahmanirrahim.
یو یو ورځئ اوبه څکئ، یو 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 اوبه څکئ، ما ته دعا کوئ ښه.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم.
Urfa'mızca, hatta Türkiye'mizce, dünya İslam alemince tanınan, bilinen e, değerli hocamız Abdülaziz Kutluay hocamız adına Afganistan'da su kuyusu açtık. Su kuyumuzun tablosu falan da geldi. Biraz daha annemize takdim edeceğiz inşallah Teala. Evet, e, hani bu Afganistan'dır.
Evet.
Hocamızın adına orada bu çalışmayı aylardır başlatmıştık. Sizlere haber vermedik. Dedik size bir sürpriz yapalım.
Allah razı olsun.
Şimdi
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
oğlu Abdurrahman Urfalı, Hatice Altun, Mehmet Önder, Ekrem Altuntaş ve ismini sayamadığımız çok sayıda kardeşimizin bu kuyuya katkısı oldu. Dua etmek, onu hep sürekli hayırla yad etmek, bu da Allah'ın bir nimetidir. Şimdi de heh, hocama böyle.
Allah razı olsun Başar Hocam.
Heh.
Allah sana razı olsun.
Ee, Urfa'mız için, Türkiye'miz için ve İslam alem için büyük bir değer olan Abdülaziz Kutluay hocamız malumunuz geçen yıl koronadan vefat etmişti. Ee, biz de Şanlıurfa İ H H olarak hocamıza hem bir vefa borcu hem ona sadaka-i cariye olması amacıyla ümmet coğrafyasının en mazlum bölgelerinden biri olan Afganistan'da Abdülaziz Ay Kutluay, Abdülaziz Kutluay Hoca e, su kuyusu adlı bir kuyu açtık. İnşallah sevabını, hayrını e, hocamıza hediye ediyoruz. E, bunu gençlerimize örnek olsun diye ve Abdülaziz hocamın davası, misyonu kaybolmasın, gençlerimiz de bunu biraz daha araştırsın diye böyle bir çalışma içine girdik ve bugün e, Abdülaziz hocamızın değerli e, eşini ve e, oğlunu Mehmet Emin hocamızı da davet ettik. Onlara e, kuyumuzun Gelen fotoğraflarını ve tablolarını kendilerine takdim ettik. Ee, İnşallah bir de e, Abdülaziz hocamızın bizlere e, yüklediği, bizlere emanet ettiği bir projesi vardır. Tılfındır Tepesi'nde bir külliye düşünüyordu. E, biz idarecilerimizden, belediye başkanımızdan, vekillerimizden, ilgili tüm etkili ve yetkili kişilerden bu projeye destek vermelerini, önünü açmalarını istirham ediyoruz.
Ben inanın ki annemle beraber burada gerçekten çok duygulandık. Çünkü babamızın ismine yapılan ilk hayırlı iş buydu. Ve bir sadaka-i cariye olarak inşallah bu kuyudan içenlerin sevabı babamızın hasanat defterine işlenecektir. Ben çok teşekkür ediyorum İ H H'ya ve İ H H'nın şahsında Behçet Atilla hocama. Çünkü hakikaten ben her yerde övünerek bunu söylüyorum. Her gittiğim yerde söylüyorum. Ee, babamın o zorlu sürecinde, o hastalık sürecinde inanın yanımda en çok olan şahsiyet Behçet Atilla hocamdı. Her gün kesintisiz beni arar. Hocam durum nedir? Tıkandığınız bir yer var mı? Ne yapabiliriz? Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hele hele bugün bize yapmış olduğu bu sürpriz inanın bizi çok duygulandırdı. Rabbim kendilerinden ebeden razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz. Rabbim var etsin efendim.
Allah razı olsun. Teşekkür ettik. Şu anda hiç konuşamıyorum da.